Birkaç gündür şunu kullanıyorum. Hep merak ediyordum. Dudak bakım serumu. Benim genelde dudaklarım çok kuruyor. O yüzden iyi gelir diye umuyorum. Henüz bir faydasını görmedim ama daha yeni başladım zaten kullanmaya. Böyle sürüyorum. Zaten bir süre sonra emiliyor. Umarım iyi gelir. Daha önce hiç dudak serumu kullanmamıştım. İşte hep şu dudak balmlarından kullanıyorum. Ama sanki bunları da kullandıkça dudak daha çok dudak balmlarına bağımlı bir hale geliyor gibime geliyor. Ben öyle hissediyorum. O yüzden bir türlü ortak noktayı bulamadık kendileriyle. Bakalım bu dudak serumu ne kadar işe yarayacak. Okulumuz bir hafta tatile girdi ve bu bir haftada aslında normalde ben gezecektim ama gezme planımı ertelemem gereken bazı olaylar yaşandı ve bu yüzden bu haftayı burada geçirmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. O yüzden bir hafta boyunca evde olacağım. Ben okul açık olur diye düşünmüştüm. Yani tamam okul tatil ama okul binasına girebiliriz diye düşünmüştüm. Ve okul binasına ben normalde hep çalışmaya gidiyorum. Çünkü çok güzel alanlar var. Kafe gibi her yerde oturma alanları var ve istediğiniz kadar oturabiliyorsunuz. Ayrıca kahve de bedava. <laughs> Bu da önemli bir nokta. O yüzden ben sürekli gidip okulda bilgisayarımı alıp editlerimi yapıyordum, işlerimi hallediyordum falan. Şimdi orası da kapalı olunca gidecek bir yerim kalmadı. Sabahları yürüyüşlere çıkıyorum. Bugün de yürüdüm biraz. Sonra markete gittim. Biraz annemlerle konuştum. Şu yüzümdekinin emilmesini bekliyorum da. Bugün yapmam gereken şey, ya çok uzun süredir bunu yapmam gerekiyor da. Bizim bir proje ödevimiz var ve hocalarımız bunun için beş hafta verdi bize. O beş haftanın dolmasına bir hafta falan kaldı. Tatilden sonra sanırım son haftamız. Puan puanla yapacağınızı siz seçiyorsunuz ama tabii belli bir grup içerisinde seçebiliyorsunuz bunu. Ben dedim ki videolarla Ableton'ı öğrenmeye çalışacağım. Aynı zamanda kullanacağım. Öğrendiğim kadarıyla da gitar, vokal ve MIDI klavye ile birleştirilmiş, mixlenmiş şarkı yapacağım. Sorun şu ki Ableton kullanmayı bir türlü tam anlamıyla öğrenemedim. Çünkü ben buradaki okulda bize bir şeyler öğretecekler sanmıştım ama o kadar az şey öğretiyorlar ki. Daha çok öğretmek üzerine değil de öğrencilerin uygulaması üzerine galiba tasarlanmış buradaki her şey. Sürekli proje veriyorlar ama çok az şey öğretiyorlar bununla ilgili. Öyle bir problem var ama sorun değil. Halledeceğiz. Ben bir tane şarkı besteledim projem için. Şarkıyı söyleyip gitar falan kaydetmem lazım. Bugün onunla uğraşacağım. Umarım hallolur. Çünkü kendimi kötü hissediyorum yapamadığım için ve yapmak istiyorum. Gerçekten yapabilmek istiyorum ama bunu ben bilmeden nasıl yapabilirim ki? Bunu bana öğretmeleri gerekiyor önce. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek isterim ki eğer izliyorsanız ve abone olmuyorsanız abone olmanızı çok isterim. Sürekli video koyuyorum ve bunlar istediğim kitleye ulaşsın istiyorum ama bence çok az kişinin önüne çıkıyor ve çok az kişinin önüne çıkmasın istiyorum. Daha fazla insanın önüne çıksın istiyorum. O yüzden eğer videolarımı izliyorsanız, beğeniyorsanız, seviyorsanız hype puanı verirseniz çok mutlu edersiniz beni. Gerçekten çok mutlu edersiniz. O hype puanlarını unutmayalım, olur mu? <laughs> Hatta şimdi girin verin ve abone olmadıysanız da abone olun. <laughs> Normalde bu mikrofonun standı var evde ama onu tabii ki de uçağa bindirip buraya getiremedim. Çünkü zaten demir ve çok ağırdı. O yüzden şimdilik bu tripodumu kullanıyoruz. Bence yine de iş görüyor. Yapacak bir şey yok. En iyisi bu şu an. Tokayla tutturmaya çalışıyorum sadece. O birazcık zor benim için ama duruyor. Şöyle dursa daha iyi. Whatever. Whatever. We need to be together. Bu ses kartımız. Geçen aldığım şu dönüştürücüyü burada kullanıyorum. Önce gitarı kaydetmeliyim galiba. Önce gitarı kaydedeyim. Spinning in my head, never felt like home, like a haunted place, think you might add one or two.
One eternity later.
Dediğim gibi söyleyemiyorum, o yüzden çok sinirlendim ve yemek yemeye karar verdim. Dün türlü ve makarna yapmıştım. Türlüden iki öğün çıktı. O yüzden bugün de türlü ve makarna yiyeceğim. Şimdi makarnamı yapıyorum. Benim en sevdiğim makarna böyle küçük makarnalar. O yüzden hep en küçüğünü alıyorum. Burada da bulabildiğim en küçüğü bu. Normalde Türkiye'de daha küçükleri var bunların. Ama burada yok. Türlüm burada. Marketten şöyle bir peynir aldım. Bakın böyle dilim dilimler. Görünüyor mu? Böyle dilim dilimler ve sürekli yiyorum. Her dolabı açtığımda buradan peynir alıyorum böyle ve yiyorum. Ama bu kadar sık yememem lazım bence. Böyle.
Bugün dışarı çıktığımda aldıklarımı göstereceğim size. Şöyle bir defter aldım. Görünüyor mu bilmiyorum ama böyle parıl parıl çiçekleri parlıyor. Bunu çok sevdim ve Hollandaca defterimi yapacağım. Çünkü yazarak çok daha iyi anlıyorum bir şeyleri. Şöyle çizgili bir defter. Bayağıdır almak istiyordum kendime bir Hollandaca defteri. Çünkü derslere girip çıkıyorum ama bilgisayarıma not alıyorum. Deftere almak daha iyi. Bir de şöyle bir manikür seti aldım. Bunun içinde de makası, tırnak makası, cımbızı, törpüsü falan var. Bu iki euroydu. Defterde bir buçuk euroydu. Çok değil. Makarnamın pişmesini bekliyoruz. Pişti mi makarna? Şimdi size son zamanlarda izlediğim dizileri söyleyeceğim. Angela, nasıl pronounce? <laughs> Bu gayet güzel bir diziydi. İspanyolca. Sonuna kadar ne olacak diye merak ederek izledim. Wayward gayet güzeldi. Son zamanlarda böyle Stranger Things tarzı gençlik, çocukluk dizisi çok fazla yok. O yüzden bunu sevdim. No One Saw Us Left. Bu da güzeldi. Güzeldi. Bunu da beğendim. Merak ettim sonuna kadar ne olacak diye. Monster. Monster benim bugüne kadar izlediğim en rahatsız edici dizi. Çok rahatsız ediciydi ve çok rahatsız oldum. <laughs> Hiç görmüyorsunuz gibi sanki ama tabağım hazır. Türlü makarna ve iki dilim turşu. <laughs> Turşum bitti. Bir dilim kaldı. Onu da ayırmak istedim. Çünkü ani gelen turşu isteklerim oluyor ve en azından bir dilimle karşılansın diye alacağım marketten unutmadan. Biraz tabak sıcakmış. Şöyle gidelim. Şimdi dizi izleyeceğiz. Startup izliyorum. Bir Kore dizisi. <laughs> Arkadaşlar televizyonunuz olması ne kadar güzel bir şeymiş ya. Çok sevdim. Ben Startup izlemeye Kütahya'dayken Fulya ve annemle başlamıştım. Ama bitiremedik. İş güçten <laughs> dizi izleyemedik. O yüzden şimdi tek başıma bitireceğim. Güzel bir dizi, sevdim. Konusu girişimci insanlar diye özetleyebilirim çok fazla spoiler vermeden. İzleyebilirsiniz, güzel bir dizi. Televizyonunuz bu hesap için Netflix sahnesine dahil değil. Sinir oluyorum şuna ya. Bir sal Netflix, bir sal da izleyelim ya. Aşırı bir şekilde Aleyna Tilki fanı oldum. Son albümüne bayılıyorum. Buraya geldiğimden beri en çok dinlediğim şey ama Spotify listemde görünmeyecek. Çünkü internetim olmadığı için hep indirilmiş bir şekilde dinledim ama o kadar çok dinledim ki. O kadar çok dinledim ki çok seviyorum. En sevdiğim bitti. Hiç de öyle olmadı. Kırlar, Canımın Yarısı, Uzay, Niyetim Saf, Uçurtma da çok güzel. Aa, hepsini seviyorum, delireceğim. Çok güzel hepsi, dinleyin.
The next day.
Bugün okullar tekrardan açıldı. Ben resmen burada okullar açıldığı için mutlu oluyorum. Çünkü geçen bir hafta boyunca yapacak hiçbir şey yoktu. Hep evdeydim. Ve resmen okulu özledim, arkadaşlarımı özledim. O yüzden şimdi çok mutluyum. Bugün de bir tane stüdyodan okula gelecekler. Bir tanıtım, işte stüdyoda neler yapılıyor gibi bir konuşma olacak sanırım. Tam da emin değilim. Stüdyodan geleceklerini biliyorum sadece. Bir de bu stüdyoyla bir yemeğimiz olacak öncesinde. Bir yemek düzenlemişler. Lunch yapacağız birlikte. Şimdi ona hazırlandım. Şöyle ilk defa trench coat'umu giydim arkadaşlar. Bir de ben saçımı hiç sevmiyorum kestirdiğimden beri. Gerçekten hiç sevmiyorum. Ve yine telefonda Fule'ye ağlıyordum saçım çok kötü diye. Bana verdiği yönlendirmelerle bu saçı yaptık. Fena olmadı. Dedi ki ressama benzedin. Yani en azından salık halinden iyi oldu. Bilmiyorum, çok sinir oluyorum saçıma ve bir an önce uzasın diye her saniye saçıma biberiye suyu sıkıyorum. Tavsiye ederim. Ben bunu en son saçımı kestirmeden önceki saçımda da yapmıştım. Gerçekten hızlı uzatıyor biberiye suyu. Neyse şimdi ben okula gidiyorum. Orada görüşürüz. Bu Dutch'ların öğle yemeği.
They do have they have butter. They have butter, but they don't have oil. I'm I'm used to the oil, not the butter.
<laughs> I love the juice. That's a good thing.
The juice.
And um, then hip hop came, hip hop and urban music. That's what I really like. Um, so I started.
Çok rüzgar var. Burası hep böyle. Hiç dışarıdayken sizinle konuşamıyorum. İnşallah rüzgarın sesi çok çıkmaz arkadaşlar. Şimdi stüdyodan geldiler okula ve bir stüdyo tanıtan bir sunum yaptılar. Ben orada şu an bir internship'e başvurmak istiyorum. Bir staja. Buna karar verdim. Onlara ne kadar istekli olduğumu anlatacağım ve bilmiyorum kabul ederler mi? International daha önce hiç almamışlar mesela. Ama neden olmasın? Bir oraya başvurmak istedim. Biraz daha müzik production'ını biraz daha detaylı öğrenebilmek için falan. Bir onun gazına geldim. Bir de lunch yaptık. Lunch dediğimizde ekmek, peanut butter, ekmek, <laughs> yağ, peynir yedik. Dutch'ların öğle yemeği anlayışı biraz garip. Hep ekmek, başka bir şey yok. Bir de sınıftan bir kızla tanıştım. Çok tatlı biri. O da Dutch'mış ama normalde Utrecht'te oturuyormuş. Buradaki üniversitelerde üçüncü sınıfa geldiğinizde istediğiniz herhangi bir minor'ı seçerek, herhangi bir şehirdeki, herhangi bir üniversitedeki minor'ı seçerek istediğiniz şeyi okuyabiliyorsunuz. O da şu an üçüncü sınıftaymış Utrecht'teki okulunda. Normalde animasyon okuyormuş ama burada müzik minor'ını denemek istemiş. Çok değişik mesela, bizim Türkiye'de böyle değil. Biz neyi seçtiysek onu okumak zorunda kalıyoruz ama onlar deneyimleyebiliyorlar en azından. Bizde öyle olmuyor. Bunu sevdim buradaki sistemi. Şimdi ben evime gidiyorum. Projemi bitirmek için çok az zamanım kaldı. Biz geçen gitar partlarını kaydettik. Ama tam da istediğim gibi olmadığı için tekrardan kaydetmem lazım. Ve bu sefer doğru kaydetmem lazım. Bir de bu arada vokallerimi de tekrardan kaydetmem lazım. Zaten ilk kaydettiğim hiç olmadı da. Ama ondan sonra bazı sözleri de değiştirdim zaten ve ikinci verse'ü ve bridge'i yazdım. Yeni, onlar yeni bitti. O yüzden O yüzden yani tekrar kaydetmem lazım. Her şeyi tekrardan kaydetmem lazım. Güzel olan şey şu an ne yapmak istediğimi biliyorum. Prodüksiyonsal anlamda da ne yapmak istediğimi biliyorum. Keşke bir mikrofon standim olsa. Kafamdaki tokalar lazım bunu tutabilmem için şu an. Ah. Arkadaşlar. Ah. Whatever. Ne yapacağım şimdi? I don't like it. Dün normalde kızlarla kokteyl içmek için dışarı çıkacaktık. Biraz kötü hissediyorum kendimi. Çok değil ama böyle sanki bir başım ağrıyacakmış gibiydi. O yüzden gitmedim. Kızlara da başım ağrıyor dedim. Birazcık yalan, çok ağrımıyordu ama sonra bir başladı baş ağrım. Arkadaşlar gece onda uyudum. Sabah dokuz gibi uyandım. on bir saat falan uyumuşum. Aslında sürekli uyandım ve baktım hala başım ağrıyor, geri uyudum. Hala başım ağrıyor, geri uyudum. Ben de boyun fıtığı varmış ve doktor bana boyun fıtığı hapı vermişti. Boynumdaki kaslar, buradaki kaslar kasılınca sanırım baş ağrıma etki edebiliyormuş. O yüzden sabah uyanıp o hapı aldım. Onu aldıktan sonra geçti. Ama gece çok kötüydü. O yüzden gece çok iyi uyuyamadım. Aslında çok uzun süre uyudum ama <laughs> asla verimli bir uyku değildi yani. Ama şu an iyiyim. Birazdan da kahvemi içeyim, ben işlerimi halledeyim. Dutch dersime gideceğim. The eldest daughter of a nobleman. You've been dreaming of. Ben saatlerdir bilgisayarda müzik yapmaya çalışıyorum. Sürekli bir şeyler kaydettim. Vokal kaydettim. Tekrardan gitar kaydettim falan. Şimdi Dutch dersime gidiyorum. Dutch dersinden sonra da korku filmi gecemiz var ve neydi adı? Blair Witch Project izleyeceğiz. Ben onu çok seviyorum ama yeni çıkan filmini izlemiştim. İlk çıkan filmini izlemedim. Şimdi hangisini izleyeceğiz bilmiyorum. Umarım yeni çıkandır. <laughs> Yeni derken on sene falan olmuştur sanırım ama ben seviyorum Blair Witch izlemeyi. Şimdi dersime gidiyorum. Dutch dersime. Ve dersten sonra direkt film olduğu için bir yaklaşık üç saat falan yemek yiyemeyeceğim. Elma yedim az önce. Sonra da gelip yemek yapmam lazım. Sonra yiyeceğim falan. Bir üç dört saat açım. Umarım orada bir şeyler veriyorlardır yiyecek film gecesinde. Geçen waffle vermişlerdi mesela. Şimdi inşallah bugün de bir şey vardır. Açım çünkü ya. Of. Ya of, hadi gidelim ya. Hadi arkadaşlar. Neyse sonra söyleyeceğim size.
Een blik tomaten, gehakt, rundergehakt of half om half? Dank je. Bijna voetend naar de supermarkt gefietst. Um, Wat zal het dan ook zijn? Dat wordt dan in totaal, let me see it, tien euro vijfenveertig, alstublieft.
Bunların sitelerde çalışmıyor. Hemen H D filminizden <laughs> açayım ben.
İşte. <laughs> Platformlarda falan yok mu acaba? Film izlemeye çalışıyoruz ama açtıkları site sürekli donuyor. Bir ara verdik o yüzden. Blair Witch izliyoruz. Arkası ne güzelmiş. Beğendim. Kurabiyemsi bir şey var. The fate of Ophelia. Do you think it's forever?
The next day.
Bugün aşırı sisli bir hava var ve soğuk birazcık dışarısı. Dışarı çıktım ve etrafı geziyorum. Rastgele sokaklara girip rastgele marketlere giriyorum ve güzel bir aktivite. <laughs> Bir yerlere bakmadan, telefonunuza bağlı kalmadan ya da nereye gideceğinizi önceden böyle planlamadan bence güzel geziliyor. Sadece ne tarafa dönmek istersem o tarafa dönüyorum. O yüzden güzel oluyor. Organik ürünlerin olduğu bir markete geldik. Burası normal market fiyatlarından bayağı pahalı. Yani az önce bir euroya aldığım şey burada dört euro falan olarak gördüm. Genel olarak insanlar geliyor mu buraya? <laughs> Şimdi bakıyorum size neler gösterebilirim diye düşünüyorum. Bir meyve suyu. Şöyle bir meyve suyu altı euro. Bunun, bu ne öyle? Shot. Ginger shot. Bunlar ne? Sağlıklı atıştırmalık mı? Kaju. dört euro. Genel bir fikriniz olsun diye. Bu ne? Aa, sushi roll. Nori. Acılı hem de. Ay, cipslere bakalım. Bu neymiş? Ya bak buradan böyle deneyecek güzel şeyler çıkar. Bu düz bezelyeli falan mı lan bu? <laughs> Barbekülü bezelyeli cips. Bu ne? Italian herbs. üç buçuk euro. Fasulye cipsi arkadaşlar. Nohut cipsi mi yoksa fındık mı? Nohut cipsi sanırım. Bu hayatta parlamayı biz seçiyoruz arkadaşlar. Muz unu. Kuru meyveleri resmen cam kavanozun içinde satıyorlar. Tabii pahalı olur. Bakın ne kadarmış? on üç euro, on iki buçuk euro. Aa, hurmalar. Bunlar güzel granola bowl olur bu arada. Atacaksın bowl'unun içine. Bu bana çok da pahalı gelmedi sanki.
Hayat çok kısa eğlenmemek için. Pumpkin spice baharatı buldum ve sekiz euro arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Curcuma yazıyor. Zerdeçal demekmiş curcuma. Organik matcha, matcha latte. Bu da sekiz euro yaklaşık. Baksanıza burada böyle çeşit çeşit noodle'lar. Bir sürü hem de yani. Çeşit çeşit. Bunların hepsi denenir. Hepsi denenir. Hepsi farklı bir şey <laughs> yani bunlar. Aa, Indomie. Bakın burada da böyle. Buldak favorim. Buldak herkesin favorisi sanki. Korean barbecue. Buraya bir gün gelip seçip deneyelim hepsini beraber. Bu neymiş? Böyle şekilli şukulu şeyler denemek istiyorum işte. Arkadaşlar o kadar çok çeşit var ki şu an ikinci reyondayız. Sağlıklı cipsler. Soğan cipsi. Bunlardan bildiğiniz komple bir video çekeriz arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? İçeride bir sürü atıştırmalık vardı ve bunlardan bir gün size bir video çekeyim. Vietnam atıştırmalıklarını deniyoruz diye. Hatta bunun Hollanda versiyonunu da çekeceğim size ama bir, bir zamanını bekliyorum. <laughs> Bir gün komple hepsini alıp çekmek istiyorum. Burada içeride çok değişik şeyler vardı ve ilgimi de çekiyor ama içerisi birazcık kötü kokuyordu. Baharatları biraz bana farklı geldi. Sushi malzemeleri vardı. Yosun arıyordum. Geçenlerde bulamamıştım. Mesela Lidl'da falan var ama çok az var içinde. Buradakiler daha fazlaydı. Belki buradan alırım. Kamerama mıknatıs aldım ve şu an sizi sokakta bir direğe yapıştırdım arkadaşlar. Ve <gasps> abi böyle mıknatısınız olması ne güzelmiş. İnanamıyorum. Az önce iki farklı markete girdim ve bir tanesi Vietnam marketiydi. İçeride çok güzel değişik değişik atıştırmalıklar, noodle'lar, işte ne ararsanız var zaten komple Vietnam'la ilgili. Bir sürü noodle var. Ben hayatımda bu kadar fazla noodle'ı bir arada hiç görmedim. O kadar fazla çeşit var ki onların hepsini denemek istiyorum. Şimdi hiçbir şey almadım da. Bir de bir tane organik market vardı. Oraya girdim ama aşırı pahalı. Oradaki her şey aşırı pahalı zaten ve çok öyle ilgimi çeken bir şey olmadı yani. Gezmeye devam. <laughs> Bir tek dizlerim çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar artık sizi her yere asabiliyorum. Her bulduğum demirdesiniz. Ama dümdüz demiştin. Marketten geldim. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Bunun marul olduğunu düşünerek almıştım. Ama eve gelince baktım. Hindiba. Hindibanın ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama tadı aynı marul gibi. Bu bir de pişiyormuş, pişebiliyormuş. O yüzden sabahları bunu yumurtama atıyorum. Otlu bir yumurta yapıyorum. Ve akşamları da salata yapıyorum. Muz. Muz her gittiğimde alıyorum. Mercimek aldım çünkü mercimek çorbasını çok özledim. Mercimek en sevdiğim çorbadır bu arada. Ekmek aldım. Bu sefer böyle değişik şekilli bir şey aldım. Ve de un, unu da mantar çorbası yapmak için aldım. Dün mantar almıştım. Şimdi bugün mantar çorbası yapacağım. Bayağıdır çorba yapmıyorum. Hep hazır çorba alıyordum.
Forget how to do things. If you too can return to your full power.